Selamlar arkadaşlar, P U B G Mobile'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Şu an bir etrafa bakıyorum da. Mikrofon sesinin nasıl geldiği bilmiyorum. Çünkü normalde profesyonel bir mikrofon kullanıyorduk. Bunda yok. Ee, anladığınız üzere iyi. Kask, mask, sargı bezi, bunları bulduğumuza göre artık daha hoş olacağını düşünüyorum. Adam yok. İlginç. Bu arada One Man Squad girdim. Çok hızlı adamlar ölüyor. Normalde böyle Gold Ligi'nde, yani Altın Ligi'nde bu kadar hızlı adam ölmüyor. Elimizde sadece tak tak var. Ee, piramit modu kalktı. Evet. Ee, güzeldi. Bayağı oynadım ama daha da oynardım. Güzel bir moddu. Şurada bir araba var. Şu arabayı hızlıca. Aha. Bizden mi? Araç var mı bakalım. Al işte, araç var kardeşim. Dur, şurada bir daha var. Yazık la, adam koşuyor. Başka var mı? dört numara bize geliyorsa gidelim. dört numara ta nereymiş? dört numara zaten bizden ayrı gitmişti. Bu arkadaşlar ben Kerpeten Ali gibi öyle on sekiz kilo almam. Söyleyeyim. Aha, çağırıyor. Bakayım. Bir şey diyeyim mi? Hiç yani adam yok. Ben göremiyorum büyük ihtimal. Çünkü bayağı ölen oldu yani. yüz kişi başladık, ellisi ölmüş. Hemen. Şuradaki evlere de bir bakalım. Burada adam olur mu? Olabilir. Lan ne yapıyorsun? iki numarayı ezdik. Küçük ekranda oynamak bana değişik geliyor arkadaşlar biraz. Bu adamlar hiç bana loot bırakmıyor ki ya. Hiçbir şey bırakmıyor. iki x aldım. Aldım mı onu da? Aldı mı? Ne saçma bir şey. iki x iki x hepsini aldı. Adam saatlerdir lootluyor ya. Abi yemin ediyorum bıktırdı ha. Vurur muyum? Oho! Vay, nasıl ama? Baba vuruyor. Yemin ediyorum var ya, sadece nokta olarak gördüm yani. Bu kadar olabilir. Bak bu adam pislik yaptı yani. Tamam, götürdü öldürdü ama gidip şimdi o lootlayacak. Bak ikisini de öldür şey alma fikri aklımdan çık şu an. İkisini de öldürmek istiyorum. Çıkın lan. Çık. Puşlarım. Bin. Sür lan. Şey ölmüş. dört numara ölmüş. Neymiş ismi? Gasime bilmem ne. O öldüğüne göre başka bakabiliriz. Yani civarlara bakabiliriz. Ya bu kadar bak yol geldik. Umarım birinci oluruz. Şu an kamerada nasıl gözüktüğümü bilmiyorum. Görmediğim için hani böyle çok yaklaşmış da olabilirim. Sadece yüzüm de olabilir yani. Suratım, ağzım, burnum falan da olabilir. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu abi? Güzel kardeşim ne yapıyorsun? Bana in falan mı diyor anlamadım acaba ya. Bu aralarda belki bir şey olur dedim. Ha, şu ev mesela burada olabilir. Bunlar lootlanmamış duruyor. Onlar orada çatışa dursunlar. Biliyorsunuz ben çatışmadan oyun kazanmayı seviyorum. Ee, bir de sanırsam bunu iki x attı. Atmamış. Hemen sana iki x atıyorum güzel kardeşim. Amaç ne diye soracaksanız. Oyun artık daralmaya başladığı için böyle uzaktan biraz daha bakmamız lazım. Yani herkes birbirine böyle skoplayacak. Bizim de skopumuz olmadan holografikle böyle bakamayacağız. Bak mesela. Bak mesela. Bak. Bu mesela bir abi. Ee, kaçan olduğumu bilmiyorum. Bakıyorum şu an. Kaçan olmadı. Değil mi? Kaçan olmadı. Oraya gitmek istemiyorum ama. Nerede lan? Ana düşürdüler. Vallahi düştü. Nereden düştü? Bu adam var ya bizi öldürecek yani. Bu adam yüzünden görürsün ya. Öldürsek bu adam. Ha, bıraktı sonunda iki numarayı. Ne halin varsa gör lan. Yeter artık. Heh, araba var. Gel. Şunu bir lootla ya. Boş. Dur. Tamam beni de al. Beni de al. Heh. Tamam. Aldı beni. Nereye sürüyoruz ben anlamadım. Ha şuraya gidiyorlar. Nereydi bu da? Pohinki. Poçhinki. Seri kardeşim. Aslında alanın oraya kapanma ihtimali yok. Ya Gatka kısmına kapanacağını düşünüyorum. Ama oraya da gidelim. Yani araba var sonuçta. Olmadı yardırırız. Zaten on kişi falan kaldı. Bu ne oğlum? Daha alan bu kadar kalacak. on kişi kalacak. Böyle bir şey yok. Tamam bu adam bilmiyor arkadaşlar. Zaten canı da az kalmış. G G olacak birazdan. Nereye sürüyoruz oğlum? Al sen sür ya. Ben sürmüyorum. Bin. Bak anlayacak evrensel dilde. Yani bu, bu bir evet sen sür işareti. Ama oğlum binsene hadi. Biz şu an takımca bir problem yaşıyoruz. Ee, benim gitmek istediğim yer dedim abi Gatka kısmına kapanacak diye. Pochinki'ye iyi ki gitmemişiz. Abi ben... Ne sıktı lan o? Ana! Sen mi öldürdün? Beni de öldürsen seni ge... Ne yapıyorsun oğlum? Ana adama bak. Ah! Ah!
Git hemen şunu lootla. Seri. Tamam. Başka bir şey yokmuş. Oğlum o var ya, onu öldürdü. O şimdi yavaş yavaş ölecek. Onun lootlarını bekliyor var ya. Ulan senin var ya. Kurtaracağım oğlum. Bak kurtarma diye şu an zıplıyor. Ehe, ehe. Kurtaracağım. Heh, bir an var ya galiba almayacak zannettim. Gidiyor falan zannettim. Çok sinir oldum. Ama alıyormuş. Onu öğrendim. Loot'a gelen olmaz. Dumanı gitti. Yani hala niye loot'a gidiyor? Acaba unuttuğu bir şey mi oldu? Uf, beni yoruyor bu adam. Çok değişik bir kafası var. Al sen sür. Ben sürmeyeceğim abi. Sen sür götür. Sür hadi. Sürsene güzel kardeşim. Sür. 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 Ya senin kafana dokunayım. Ben şuradaki eve gidiyorum. Ee, bizim bir yerde siper almamız lazım. Adam mı? Adam mı o? Ah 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 ah. Ah adam adam adam. Adam. Kafama tüküreyim. Adam. Kullan abi. Şunların hepsini kullan seri. İki tane adam var. Bu arada anons falan dışarıdan geçiyorlar. Kusura bakmayın. Adammış. Öldürdü mü? Biri daha var ya. Bir tane daha var. Bir şey diyeyim mi? Yelek de gitti. Kafa şeyde kask da gitti. Hepsi yarısından çoğu zaten hasarlı. Bakalım. Başka bir şey yok. Buraya adam gelecek ya. Buraya doluşacak hatta. otuz saniye içerisinde daralacak. Bari şunun yanında durak da düştüğümüzü falan kaldırsın. Biraz daha şöyle gidelim. Umarım dışarıdaki ses size gelmiyordu yani. O kadar gelişmiş bir mikrofon umarım değildir. Bu ne? Aha, vallahi gene drop atıyorlar. Drop'u nereye bırakacaksın? Buraya bıraksam var ya, o kadar güzel olur ki. Şuraya ya. Şu önümüze. <laughs> Bu kadar istesem olmaz. Ama şurası yüzde yüz doludur. Ee, adam dolu olduğu için.
Uuu, çok uzaklaştık. Bak sarı nasıl geliyor, bak bak bak. Bak şu aşağıda adam vardır ya. Sen nereye ineceksin? Loot nerede abi? Ha, iniyor şuraya falan, şu alana inecek. Ya bir de böyle binaların arasına inse, binanın üzerine inse çok güzel olmaz mı? Bak şu an açıktayız var ya. Yani sıksalar yeri. Ya sıkmazlarsa? Ulan var ya, gideceğim alacağım ya. Neyse koş. Seri, seri git seri. Evet be. Aldım mı? Ne aldım? Allah kahretmesin seni. Hiçbir şey galiba alamadım. Push herif. Her şeyi aldım. Yeter artık. Gidelim buradan. Araba sesi alıyorum ama gerçekten mi alıyorum? Şu ala, şuraya doğru gideceğiz ya. Var mı orada bir yapı? Hiçbir şey yok var ya. Full düzlük. Büyük ihtimal gene siperle miperle uğraşacağız. Ne yapıyoruz? Bir şey diyeyim mi? Gel yardırak. Sarı anlıyor ya beni. Silahımı elimden bırakmıyorum. Çünkü ne olur ne olmaz yani. Ben silahı buradan değiştirene kadar çok geç olmuş olabilir. O yüzden hızlı hareket etmeye çalışacağım. Aa, onu bayılttılar. Aşağıda. Aşağıda. Şurada bir yerde. Bakalım. Neredesin abi? Uf uf uf. Allah kahretmesin. Adamın elinde büyük ihtimal dört x falan var. Yani fena sıkıyor abi. Şu ilk yardım kitini kullan. Olmadı. Ağrı kesici falan da var. Hızlı bir şekilde. beş kişi kalmış. Aha. Vallahi onu da şey yaptılar. Gümbüldettiler. Bir de şundan bir tane de enerjik olmamız lazım abi. Geliyor mu? Gelecekler büyük ihtimal ya. Ezan okunuyor. <laughs> Süper zamanlama. Bakalım şuradan bir yerden çıkacak mı? Gördüm. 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 Aa gördüm. Nereden sıkıyorsun ama? Gördüm ama nereden sıkıyorsun? Ta oradan mı sıkıyorsun? Allah seni kahretmesin. Bir de pantolonu da çıkartmış. Neyse. İkinci olmuşuz. Bu arada bronz beş göstermesinin sebebi kendi hesabımda girmedim. Ee. Her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yaparak daha çok böyle P U B G Mobile videosunu bilgisayarınızda, telefonunuzda veya onların ana sayfasında görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.